Evet, arılarda <clears throat> özellikle bahsettiğimiz üst tarafın mühürlenmemesi ve arıyı fazla kurcalamadan gerekli ihtiyaçlarını verdiğimizde arı kışın üstünü kapatır, soğuğun gelmesini engeller dediğimiz işte mühür yöntemi. Evet. Altı çıtalı bir arada maşallah görüldüğü gibi gereken her şeyi hazırlamış, yapmış. Arı kendisi her şeyini hazırlıyor. Kendisi için uygun olan her şeyi hazırlıyor. Her şeyi yapıyor. <clears throat> Üst tarafın kapanması lazım. Üst tarafın sıcak tutulması lazım. Yani bunu biz tek söylemiyoruz. Arılar da söylüyor. Bakın görüyorsunuz. Üst tarafını kapatmış. Niye? Alttan yukarıya doğru balları yavaş yavaş yiyip yukarıya doğru çıkacak. Bu arada açlık ölümü olur mu? Zor olur. Çünkü üst tarafı kapatmış. Mukavemetini sağlamış. İzolasyonu sağlamış. Balı da var maşallah. Durum bu.